Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Kaldır. Kaldır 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 kaldır. Ne oluyor oğlum bırakın. Tamam neneciğim tamam yok bir şey neneciğim. Ah. Halil oğlum. Yok bir şey neneciğim tamam sakin ol. Kelepçeyi tak kelepçeyi. Ne yaptın niye götürüyorsunuz? Yusuf Bey. Götür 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 götür. götür. Yürü. Hadi. Halil. Halil. Abi. Bak. Beniçe sana emanet, iyi bak ona, tamam. Gözün gibi bak, söyle ona her şey düzelecek. Hadi tamam. yürü, tamam. hadi. Ne suç işledi? Niye götürüyorlar? Oğlum ne istiyorlar çocuklar? Kim bu adam? Hırsız mı, katil mi? Ha? Kim bu adam? Şansa bak ya, polis de bula bula bizi buldu ya. Abi niye geldi şimdi bunlar cümbür cemal? Bir sus be Mustafa, bir sus be. Ya ne işleri varsa görüp gitsinler de biz de işimize baksak ya. Aa! Buna gelmişler. Niye? Bunun eşyalarını alın getirin hemen yukarıdan. Başla. Hadi geç. <laughs> ya ne oldu bir anlasaydık ya. Kadir mi ihbar etti? Onu polise vermek de iş bitti sanıyorlar. Ulan sizinle ne de işim var benim sizinle de? Kesme. Alo. Polis Halil'le aldı. Bir de doktor kılığına girmiş şerefsiz. Tamam. Biz dönüyoruz. Yürü. şey aldılar mı? Aldılar oğlum. Bir aksilik mi var? Ne oldu? Polis Halil'i götürdü. Ne? Burada mıydı ki? Hı -hı. Hı -hı. Sen mi şikayet ettin? Yok. Başka davaları varmış. Öğreneceğiz bakalım. Mafya değil mi? Belliydi. Bir suçu yok. Yakında çıkacak. İnşallah. Bir suçu yok ha. Sonra anlatacağım sana her şeyi Kadir. Şimdi sırası değil. Sonra. Kadir Bey'i hazırlayacağız. Oğlum. Tamam tamam. Odayı boşaltın lütfen. Hemşe Hanım ben kalsam. Lütfen. <laughs> Anne baba hadi. Buradayız oğlum. Tam. Kapının önündeyiz. Hadi. Doğa et anne. Evlatlarıma dua et. Ediyorum kızım. Onlara da burada şifa arayan herkese. Halil'e de hep dua ediyorum. Hak teslim olacaktım ben. Karar vermiştim. Ama bugün değildi. Kusura bakma. Keşke gelmeden arasaydık. Nasıl öğrendiniz yaşadığımı? Meslek sırrı. Nasıl buldunuz beni? Hastaneyi nereden biliyordunuz? Kim söyledi size? Soruları biz soracağız. Cevapları sen vereceksin. Sabret. Anladım. Anladım. Siz ne yapıyorsunuz şimdi? Ben de kayboldum. İsmet buralarda idare eder. Tamam dikkatli ol. Ne oldu? Yok bir şey. Gümrükte bir sorun çıkmış. Önemli galiba. Hmm, Hay Allah gider ayak canın sıkıldı. Hadi bas kız bas! Acele etme Mithat. Daha uçağın kalkmasına çok var. Kahretsin! Kahretsin! Mithat ne oluyor? Şarkı. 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 Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Bir, vurdun, bir, bir, tak. bir tak. Sakin ol hele. Efendim. İsmet, patron yakalandı. Dağılın. Ne diyorsun? Dömen olmasın? Mesaj sağlam. Dağıt emir hekim. Toz olun. Benden haber gelene kadar çıkmayın ortada. Tamam tamam. Çek kenara. Ne oluyor ya? Dağılıyoruz. Nasıl yani? Konuşma iyi Bana bak. Benim yerdekilere Hayır, haber ver. Tamam mı? Evi kapatalım. Tamam. koz olsun. Bir araya da gelme. Dikkatli olun. Haber bekleyeyim ben de. Tamam abi. Hadi canım. Ya İsmet abi. Sen de ortalıkta görünme. Bir şey olursa da bizi tanımıyorsun. Ya tamam da ben ne yapacağım? Dikkatli olacaksın o kadar. Ama... ...başında o kadar bela varken... ...ne diye menekşenin peşinde koşuyormuş. Seviyor baba. Ölümü göze alıp geldi menekşe için. Ulan adam zaten ölüymüş. Allah korusun. Böyle iş olur mu be? Atıyor. Kim bilir ne suç işlemiştir. Halil masum. İnanıyorum ben ona. Ben de. Değil mi ki o benim menekşeme sahip çıktı. Onun için canını koydu ortaya. Karaya ak dese inanırım. Tövbe tövbe. Halil'in suçsuzluğunu ispat edeceğini biliyorum. Yaşadığını ispat edeceğini de. Menişe'den de vazgeçmeyecek. Ey Allah. Im. Oğlum. Onun işi karışık. Halledecek anne merak etme. İnşallah. İnşallah Allah'ım inşallah. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.